İstanbul Sultangazi'de bir araç içinde yaşanan alacak verecek tartışması kanlı bitti. 38 yaşındaki saldırgan parasını alamayınca silahına sarıldı. Borçlu araç içinde öldürüldü. Katil ise soğukkanlılığıyla çıkıp gitti. Hatta cinayet silahını da çöpe atarken güvenlik kamerasına yakalandı.
Parasını alamayınca sinirlendi, araç içinde tartıştı, arkadaşına kurşun yağdırdı.
Gündüz ortasında.
Şüpheliyi ele verense cinayet silahını çöp konteynerine attı, bu görüntü oldu. Olay İstanbul Sultangazi'de dün 15.30 sıralarında yaşandı.
Hakan Gündüzgil 27 yaşındaydı. Bir arkadaşın aracını aldı. İkili buraya geldi ve araç içerisinde aralarındaki alacak verecek meselesini konuşmaya başladı. Ancak o konuşmada tansiyon her geçen dakika arttı.
Bir süre sonra parasını alamayacağını anlayan adam silahını çıkardı, peş peşe tetiğe bastı. O kurşunlardan biri aracın camını patlattı. Başından vurulan genç kanlar içinde kalırken katil zanlısı ise soğukkanlılıkla araçtan indi. Olay yerinden yürüyerek uzaklaştı.
Hangisi kazandı? Alacaklı olan mı kazandı, verecekli olan mı? İkisi de kaybetti.
Bir süre sonra yoldan geçen bir kişi kurşun izi olan aracı görünce polise haber verdi. Ekipler kısa sürede olay yerine gelerek incelemede bulundu. O esnada yoluna devam eden zanlı yakalanacağını anlayınca silahını çıkarıp çöp konteynerine attı. Güvenlik kameralarını inceleyen polis önce silaha ulaştı. Ardından zanlıyı yakaladı. Emniyete götürülen şüphelinin sorgusu devam ediyor.